Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Sare ve Mert'in Oyun Dünyasi kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu arada kanalın ismini değiştireceğiz. Fotoğrafları değiştir. Yani biliyorsunuz ki uzun zamandır kanala video atmadık. Ama artık atı hafta sonları atabilirsek video atacağız.
Evet. Ve?
O Sare dur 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 dur. Para para para. Aa para, görev varmış görev. Paya paya. Ha, para paraydı ya.
Nereye?
Sen hayır o bizi oraya götürmeyecek. Şimdi oradan para kazanmamız lazım. En sonki video kaydımız silindi. Hadi koş koş. Robotun yanına gidelim şuradan. Tamam. Burada pizzacı vardı. Oradan pizza satacağız ve para kazanacağız.
Ben buna bakamadık bir.
Evimize de. Gir bak o zaman.
Ne olmuştu bize? He, şey olmuş. Sese bakamadığımız için. Buraya şey yapmaya çalışmıştık, olmamıştı. Bakın. Bak şimdi. Bakın ne yapacağım.
Bak o ele basacaksın.
Kurtarın, kurtarın. Bak ne oluyor.
Bak.
Bak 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 bak.
Tarifi pişirmek için iki, ta iki malzeme gerekiyor ama he, koymuyor içine bir şey.
Evet, iki malzeme almıyor o yüzden. Bir de koymuyor. İki malzeme alırsa koyar da iki malzeme almıyor, değil mi?
Sadece hı hı.
Sadece bir tane alıp hemen şey yapıyor.
Üst kata bakalım. Bura ne? E, bura bomboş. Oyunun kendi evi olduğu için oyunun kendi evi olduğu için boş.
Onun kendi evi değil.
Evet şimdi pizza satacağız.
Amer. Onun robota ne olmuş?
Satacağız. Pizza satacağız diyorum Sare. Alacağız değil.
Rob alacağız demedim. Robota ne olmuş ya? Tip değişmiş.
Sare buna binebiliyor muyuz? Kabin, kabin var mı?
Biniyoruz. Ben bindim.
Arkadaşlar binelim bir güzel.
Hatırlıyor musun? Binmiştik.
Ama video çekememiştik. Bas bas bas. Ama basması zordu değil mi? Aha. Oo! Aa diğer kutuyu. Diğeri. Hayır basma. Basamadım, dur. Dur. Şöyle basarız. Heh, bekle. Orada. Yukarıda kutu var. Gizem kutusu var. Onu alacağız. Oradan e, eşya hediye edebilir ya da para. Sarı kamerayı düzgün bir açıya getir de o kutuyu alabilelim. Dur yakınlaşsın.
Hadi yok olmadı.
Kamerayı çok üste aldım bak. Dur ben ayarlayayım.
Ya bir şey olmaz, gerek yok.
Ha, ha, tamam. Şimdi, şimdi Sare.
Ya Mert aman da o kutuya takıldın ya.
Ha, tamam. İn şurada. Düştük. Ha. Aman hadi para kazanalım. Video sıkıcı oldu ya.
Para. Neredeydi ya pizzacı?
Şurada arkana okulun yanında bir yerdeydi. Yok orası değilmiş. Dur.
Ya yapma.
Ha bak şurada işte. Sabah oluyor.
Sabah oluyor kim umurunda, haydi dostlarım.
Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başına.
Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı baş.
Hadi hadi hadi. Mikrofonu kapatma. Hadi ne yapıyorsun, çıkıyorsun.
Mert çıkmadım ya.
Üstüne gelince çıkıyor.
Sen nasıl çok sabırsızsın ya, çok.
Sabırsız değilim. E tamam Sare, videodayız, kavga yok.
Sabırsızsın.
Hadi. Şu pizza çantasını alacaksın ilk önce. Pizza çantasına git. Çantayı heh, bas. Şimdi başla diyeceğim. Başla. Evet satış başladı. Koş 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 koş. Bizi okula okula yönlendirecek. Pizza, üç tane pizzayı e, kaç e, ne kadar sürede bitirirsek o kadar çok para verecek.
Nerede?
İleri doğru git diyor. Oralarda bir yerlerde bulur.
Şurada şurada.
Böyle elini sallayan biri olması lazım. Ha, bak basacaksın. Pizzaya basacaksın üstündeki. Heh, tamam birincisi tamamdır. İkinciye gidiyoruz. Hmm. Yakın bir yer gibi. Hadi Sare. Konuşalım biraz.
Bir tane kaldı. Ne olur. Sen konuş.
Arkada diyor, arkada diyor.
Sen konuş, ben pek konuşmayayım.
O, o başkası için.
Buna vermiş.
Sare yukarı çık diyor. Öyle mi yukarı çıkılıyor? Yanında tepecik var.
Ya manyak mısın? Daha süremiz çok var ya.
E, ama az para verecek, haberin olsun. İki yıldız falan al- alacağız. Kaç yıldız? Bir yıldız.
Bir.
üç yüz dört.
Al artık.
üç yüz kırk verdi. Güzel para. Alamadın ödüller diyor. Topla topla.
Yağmur.
üç yüz T L. Oh. Hı, hı. Bir git.
Robotta bir şey değişmiş mi?
Bilmiyorum. Baba su versene.
İki tane senin, iki tane de Mert'in.
Teşekkürler.
Hadi hadi arkadaşlar ya.
Dökmeyin.
Tamam. Baba su getir.
Tamam.
Evet.
Hadi hadi. elli beş biletimiz var.
Bana da.
İçerisi biraz değişmişe benzedi. Aa bak, cadılar oyunu vermiş. Cadılar bayramı.
Sen oyna.
Tamam.
Benim elim gofret olduğu için.
Ben o Cadılar Bayramı'na gideceğim. Bakalım ne varmış. dokuz, sekiz, hep herhalde sayın. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Evet, girdik oyuna. Ee, değişik. Aha, bu ne? Diğer oyuncular bekleniyor. Hmm, çok değişik. Değişik bir yerdeyiz yani. Burada kitaplar var. beş, dört, birlikte üç, iki, bir ve sıfır. Bakalım mini. Ne oldu şimdi? Ha bunlar... Aa, orada bir şey tut.
Hadi al.
Git ve bul. Bir şey toplamamız lazım sanırım.
Kızım alsana. Sonra yesen, içip sonra yesen.
Harita var burada. Labirent.
Al Mert.
Dur baba. Labirent var arkadaşlar.
Götürüyorum Mert.
Götürmüyorsun.
Mert alır mısın?
Aa, bir şey aldım, tamam.
Dökeceksin döküyorum. Başlayacağım şimdi oyuna. Bırak şey oyunu çeken.
Tamam. Ne oldu ya?
Baba, baba, başka bir şey yok.
Hı? Aynısını getireyim mi?
Tamam. Ne yapıyorsun?
Aa, sadece mini mi kalmış? Ölmüşüz biz ya. Ama nasıl ölmüş? Aa, nasıl çıktı bunun? Çık. Çık. Sevmedim ben bunu. Ben bu bölümü sevmedim.
Bana ver.
yedi yüz yedi yüz yirmi T L kazandık. Oyun oynayınca mı kazanıyorsunuz?
Oo.
Ben böyle zengin.
Başka oyunlar da oyna.
Tamam. Kendi oyunumuzu da yapabiliyoruz.
Hayır.
Bu Rainbow Friends'teki şey. Bakalım. Başka neler var? Bu ne? Ortada kocaman. Ortadaki büyük şeye gidiyorum.
dokuz.
Biliyorsun ya ne olduğunu.
dokuz. Ha, Crazy Run. Hadi hadi. Aa. Hı hı hı. Hmm. İki, bir, koş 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 koş. Bura değil. Neresi bura? Atla. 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 Geç geç geç. Atla atla atla. Herkesi takip arkadaşlar, burada bunda taktik onları takip diğer diğerlerini takip etmektir. Nereye gidiyorsun Alba? Alba gel buraya Alba. Alba senin kopyanı çekiyorum Alba. Hayır, sonuncu olamam. Bu imkansızdır. Hadi. Hadi. Kalk. Heh. Hadi. Ha. Bu ne ya? Çok ya.
Bak zor çıkıyor dedim.
Oğlum bu ne? Alba ne duruyorsun orada hadi. Alba geride kaldı. Ne yapıyor orada Alba ya?
Duruyor orada.
Evet orada duruyor. Biz en azından sonuncu olmayacağız. Yani Alba sonuncu olacak. Yüzmek zorundayım. Ama yüzmek de yavaşlatıyor. Bu ne? Çok yavaş. No. No.
Dibe dal dibe.
Aha. Fikir iyiydi. Hadi. Hadi bitiriyoruz. Bitiriyoruz.
Kaçıncıyız?
Winners. Crazy Run'da.
Puh.
Oo, altı yüz T L.
Kaçıncıyız?
İkinci.
O puh bize.
altmış tane de bilet vermiş. Bir de kutu verdi. dokuz yüz elli mi? Zengin olduk. Bir de elmas.
Durun geliyorum.
Oğlum her şeyi verdi bize.
Tamam.
Bir de yatak. Çıkartma mı açılmış? Hı. Zamanını karşılıyor. <laughs> Hmm. Bu. Meydan okumadan çok güzel bir şey çıkacak. Aha.
Hı. Hadi hadi. Neymiş? Bedava eşyalar bu tarafa. Hmm, burada bir şey açılmış. Buymuş. Hoş ev. Hmm, sevdim evi diyor yani.
Ben beş dakika alıyorum.
Tamam. Ee, bu ne? Bu. Metal iki. Bunda iki tane var. Ürkün. Bu neymiş? Kurumi'nin istilası diyor. Ha, onun kaç tane abone? Tablonun içinden geçme. Kaç tane abone? Ha, bizim ya. Altıncı mı olmuşuz? Ne güzel. Ama şimdi ne olacak? Ay. Heh. Şimdi arcade'e gir. Arcade değildi. Oturduk. Oyna dedik bakalım. Haydi bismillah. Araba rengi abone ol rengi olsun. Dur, kupa neymiş ya? Kupalar. Oo, puan tablosu altmış puanı geçmişiz biz. Evet.
Aferin sana.
Turbo Race X'te başlıyor. bir, iki, üç, go!
Tekli. Ama Mert istiyor musun bundan? Ayırayım mı? İstiyor musun?
Olur.
Tamam.
Aha, burada duracağız.
Tadı nasıl ya?
Turuncuyu ezberledim ben. Turuncu. Her tarafın hızlısındadır.
Al. Al.
Dur alıyorum. Lan! Oo!
Tadı kötüymüş.
Oo. Aa! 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 Lan bu ne? Bu kolay. Aa! Oldu. Hmm.
Güzel oldu. Yüz.
Hadi bakalım.
Oo, Hello Kitty oyun. Hello Kitty House. Hello Kitty evi.
Ha, evet.
Bu ne?
Hayır.
Tamam, Hello Kitty evine giriyoruz. Sare istedi, girelim bakalım.
Bakalım ya.
Dur Sare. Su alayım.
Ya benimki ne var? Benimki ne var? Evet.
Tamam. Aa, kiralayabiliyoruz. Ama istemem. Hmm, bu neymiş? Oo, Hello Kitty House. Dur şuradan foto fotoğraf fotoğraf bir şey alayım. Dur. Videonun fotoğrafını alayım. Fotoğraf çıkayım. Fotoğraf fotoğraf bir şey alalım şuradan ya.
Koy be.
Ver fotoğraf alalım.
Hmm, bakalım bir sorun.
Hmm. Bunlar hayvanlar için.
Nerede bizimki? Neden geldi?
Beyaz tavşan niye burada? Merdivenden çıkamıyor galiba. Oraya değil, şuraya bak.
Ha? Havada kaldı.
Lan! Çocuk havada kaldı. Eve giremiyor mu? Eve girmesi yasak. Oyun bozuk çıktı arkadaşlar. Hele Kitty House'dan çıkalım. Kalıyor, merdivenden çıkamıyor. Mama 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 mama. Ma.
Aa,
Aa, hatırladın mı oyunu?
evet.
Oyun P K X'de reklam yapmış.
Bu ne?
Aa, o kuşu hatırlıyor musun sen?
Tekli gibi.
Uy, üst kata çıkıyor. Uy, dur çıkamadık ya. Dur oraya gel, oraya gel. Yana git. Oraya gel. Uuu, yana git bakalım. Evet, üst kata çıktık. O, o ne atıyor öyle ya? Işık atıyor. Aa, buradan hayvanlar atlayamaz diyor.
Hayvanımız gelmiyor ki zaten. Manyak.
Oyunu bozuk yapmışlar. O yüzden göremiyorum. Oy!
Bu ne ya? Oha.
Bir şey diyeyim, su niye boşalmıyor oradan?
Hı, bence de.
Çok saçma.
Bunun içine nasıl koltuk koyuyorsun?
Suyun içine, suyun içinde koltuk şöyle yüzer gider. Yüzer böyle buradan aşağı çakılır.
Uuu.
Buranın suyu nasıl boşalmıyor? Oyunda fizik yok.
Hı.
Oyunda fizik kural diye bir şey yok.
Nasıl olmuş?
Bak alamadığın ödüller var kardeşim.
Ya dur bir ya.
Aha dur elmas, elmas, elmas.
Acele etmemize gerek yok.
Tamam. Dur dur elinle mikrofonu kapatıyorsun.
Uuu. Bu ne? O bu ne ya?
Bu ne ya?
Hiç beğenmedim.
Jacuzzi. Jacuzzi yapmış. Tamam.
Adam evi.
Hello Kitty House'tan çıkalım hadi. Baktık oyuna yani.
<gasps> Tavşan nasıl geldi?
Ya oyun içinde oyun oynuyoruz gerçekten.
Ay.
Oyun içinde oyun mu oynanır ya? Ne o? Çadır. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı. Ser tamam buraya bak. Bak. Bak yeter. Yeni eşyalar geldi. Onları aldırmıyorsun.
Acelemiz yok çünkü. Aa, tavşan mı?
Arkadaşlar sıkılacak. E...
Bak tavşan.
Aa, bir şey diyeceğim Sare.
Bye bye.
Arkadaşlar, arkadaşlar sıkılacak, haberin olsun.
O, o, o ne, o ne, dur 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 bak. Bunun şeklini ne?
Yarasa. Yarasa var.
Bye bye.
Hmm.
Buradan niye başlıyor ya? Robota gitmek de yok.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hadi ya çıkmıyor ki. Ee, iki elmas aldım. Ha bak günlük hediye var. Sen hiç hediyelere bakmıyorsun. Özel meydan okuma. Seviye atladın. yedi yaşındayız.
Ne?
Evet yedi yaşına geldik. beş yüz T L. Ve uuu, Yepyeni şeyler geliyor.
Dışına bir şeyler ekliyor.
Hayır, dışına öyle değil. Başka ev seçmek için. Aa, dur. Bu eve de mi parti yapalım? Dışına mı bir şey eklemek istiyorum? Tamam dur o zaman dur. Dışına bir şey mi ekleyeceğim? İlk önce içine gireceksin öyle söyle.
Nasıl ya?
Bak içine gireceksin. Şu eve basacaksın. Şu eve basacaksın, tamam mı?
Ha.
Şurada dışına geç diyorum. Dışına geçiyor.
Hmm.
Dışına bir şey koyacak. Oyuncak mı koyacağım?
Hmm.
Ağaç var. Bunlar ağaç işte. Nereye koyayım bakalım?
Şuralara.
Tamam koy. Niye ters çevirdin? Niye yan koydun?
Öyle koyuluyor posta. Hmm.
Oyuncaklar. Aa, havuz alabiliyoruz. Ama paran tamam bitiyor. Aa bak dışarıya bir tane alabiliyorsun diyor. Bunu silersen bunu alırsın.
Tamam, bunu sileyim.
Kutuya basacaksın. Havuz.
Hmm. Hep paramızın hepsi mi gider?
Hı. Gidiyor yani. Tabelalar.
Hmm.
Bir sürü tabela var. Ne güzel. Bunlar ağaçlar. Sarı bak. E, evin dışını boyayabilir.
Nerede ya?
Ha.
Bu neymiş?
Like şeyi like.
yirmi.
Videoma like at demek. YouTuber için. Biz de YouTuber'ız zaten. Koyabiliriz de yirmi şey elmas istiyor bizden.
Ya.
altı elmasımız var. Ha bak şu havuç kutusunu, havuç şeklinde posta kutusu var ya, onu koyabiliriz.
Posta koyalım. Paramızın hepsi biter.
Bitir. Bakayım. Yo, hepsini bitirmiyorum. Ay bu neymiş?
Hı.
Havuç. Hı. Havuç şeklinde posta kutumuz var.
Tavşan eklemiş.
Bu neymiş? Bitki.
Tamam.
Ne? otuz parça mobilya mı almışız? Şaka yapıyorsun. Kaç Elmas verdi? Yedi elmasımız oldu. Bir elmas verdi.
Bu.
Bizim tavşan nerede?
Ha, TikTok şey.
TikTok şey değil, kamera o kamera. Yani sinemanın, sinemanın videosunu çekebilmek.
Tamam okşayacağım. Gel okşayayım ya, duramıyorum.
Okşama, okşamayınca küsüyor. Yanına gelmiyor. Ne yapıyorsunuz?
Ne olmuş bu ya?
Süper. Sü, süper at. Süper kol. Bak hediye var hediye.
Aa bak kaç dakika olmuş.
yirmi beş olmuş. Kapatabiliriz.
Yok kapatalım, başka oyun çekelim.
Tamam. Bu video dur dur şu ödülü alalım da sonra.
Arkadaşlar bu videodan bu bu kadar.
Bu videodan da bu kadar. Ve görüşürüz.
Bye bye. Oğlum şey nerede? Nerede ya? Hı. Bye bye.